etmezsin. Ne yapacaksın? Excel dosyasından bakacak. Hay pamuktan. B 1932 yılında yapıldı. Hay pamuktan biri... Sen o zaman dedenin dedesinin dedesinin. <laughs> hayır birisi pamuktan mı çöz dedi bunu? Onu. <laughs> ben kelimenizi söylüyorum efendim. Evet. İtiraf. İtirafım var. Yok bu itirazım vardı de... o <laughs> pardon. o o benim o benim aklıma geldi biliyor musun? Ben alalım, de ona itirafı alalım. İtiraf. senden istiyorum Alev alev duram duram İçin için yanıyorum Çaresizim zaman zaman Gözleri ekibim hey, nasıl? Biten bir aşk için böyle acı çekilmez. Giden sevgiden artık vefa beklenmez. Bir gün gücüm biter de isyan edersen beni o isyankar sevdalara gömün. Vallahi.